Çok özür dilerim. Çok üzücü bir haber. Filancanın hanımıyla filancanın kocası buluşmuşlar. İyice içmişler. Ayılmak için de böyle şekersiz bir kahve içelim demişler. Kahveyi cezveye koyup kaynatırken taşmış. Taşan kahve tüpü söndürmüş ama kapatamamış. Onlar da yarı sarhoş olduğunu sızmışlar. Öyle o gazın kış mevsimi kapalı her taraf yayılmasıyla yavaş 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 ölüvermişler. Başkasının kocası, başkasının karısının koynunda. İkisi de böyle donmuşlar. İtfaiye kapıyı kırarak girmiş. Hiç elbise yok üstlerinde. İki tane sızmış ise öyle dirileceksin. Soracak bu karı kimin? Filancanın nikahlısı. Sen kimsin? Filancanın kocası. Getirin pisini, getirin. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا diyor Allah. Zina mı dediniz? Ağzınızdan yel alsın. Aynen böyle. Ağzınızdan yel alsın. Yanaşmayın bile. Zinayı yasaklayan ayeti arkadaşlar semtine uğramayınla görürsünüz. Zaten mayınlı tarlaya girdi mi patlarsınız. Karşılıklı cinsel uyanma olduktan sonra diyor Peygamberimiz insanın aklının üçte ikisi kontrolden çıkar. Kontrolden çıkan araba insanları ve araçları, hayvanları biçtiği gibi. O vaziyette gitmek ne kadar kötü ve serseri, ne çirkin diyor Allah, ne iğrenç bir şey. Allah söylüyor kardeş, kusura bakmayın, özür dilerim. Yüzünüze gül suyu. Oruçlu, namazı, niyazı, teravihli kardeşler. Zina mı dediniz? Sakın ha. Ağzını yel alsın, duymak bile istemiyorum. Semtine yanaşın. Arkadaşlar takrabu, kurbiyet semtine yanaşmayın. Çok çirkin bir fiil, iğrenç bir tarz, iğrenç. Yaz geliyor, yaz bekarları çoğalacak. Kim kime dumduma, internetin olumsuz fonksiyonları arasında ayartma cihetleri de var. Şimdi arkadaşlar ayıplara bir kayıp koydular. Günah veyahut da utanç verici bir şey de kabul edilmiyor. Bu zaman var ya tam imanın konuştuğu zaman. Örfler, adetler, baskı odaklar, utanma psikozu bitti bunlar kardeş. Bugün iman konuşuyor, iman. O vaziyette ölürsen o vaziyette dirilirsin. Yapma yapma.